Hizmetkarane hizmet etmemek. Şimdi vekillik konusunu arz edeceğim. Mutlak vekil diye Emirdağ iki lahikasına geçen mektuptan sorduk. E ne demek dedim. Mutlak vekil ne demek abi dedim. Kardeşim dedi, vekillik hizmetkarlıktır, hammallıktır, taarruz olur, bir yerde kitap bulunur, o kitap benimdir diye sahip çıkılır, mahkemeye gidilir, müdafası yapılır. Hatta bazı ev derslerine gittiğinde kütüphanede kitabı gördüğü vakit hattı Kur'an'la Zübeyir'e ait diye yazardı. Ya abi ne yapıyorsun derdi bazı kardeşler. Kardeş, ev sahibine derdi, bir taarruz olursa benim olduğunu söylersiniz, ben emaneten size verdim. Eğer, burası çok vurucu bir cümle, eğer benden, ben üstadım vekiliyim, şuyum buyum, bunlar istikbale bakıyor. Aynen söylüyorum, ben üstadım vekiliyim, şuyum buyum, bundan sonra beni dinleyiniz diye bir söz duyarsanız, Doktor Macit'le Mehmet Akay'a vasiyet ettim, bir şırınga vurun öldürün, hakkımı helal ediyorum, katil olmazsınız. Demek şuyum mu? Ya biz şuyuz buyuz artık böyle, bundan sonra cemaat bizi dinleyecek. Bu maraz-ı ruhidir.